Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben bugün neredeyim? Böyle çayırın çimenin içindeyim. Bugün arkadaşlar çok güzel bir video olacak. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Sonuna kadar izleyin. Sizin çok büyük avantajınız olacak. Böyle yaklaşık aylık 200, 220 bin, 180 bin, 160 bin veya 240 bin arası, 160 ile 240 bin arası aylık kazanç nasıl kazanabilirim onu anlatacağım. Ondan sonra nasıl yapabiliriz bu işleri? Bu işler, bu kazanç doğru bir şekilde yapılırsa olur, doğru şekilde yapılmazsa olmaz tabii ki. Ama her şeyin doğrusunu, yanlışını ve doğrusunu hepsini apaçık şekilde anlatacağım. Arkadaşlar bu iş, baştan söyleyelim. Bu işi ben anlatacağım işi. İlk önce ben anlattıktan sonra siz de teyit edin arkadaşlar. Yani araştırın. Bu arkadaş doğru mu söylüyor, eğri mi söylüyor diye. Beni daha önce takip eden arkadaşlar zaten bilirler. Benim ne yaptığımı, ne iş yaptığımı. Ondan dolayı ne anlatmak istediğimi bilirler arkadaşlar. Onun için ben anlattıklarımı sadece benim anlatmamla kalmasın. Araştırın ki doğru olduğunu siz de göreceksiniz. Hemen yani videonun başına bu böyleymiş hemen kapatayım demeyin. Bazen hiç izlemeden veya çok az izleyen, çok yorum yapan insanlar var. İzleyin arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin, sonra yorum yapın. Bu iş kaz işi arkadaşlar. Gene kazla ilgili anlatacağız. 200 tane kazı anlatacağız. 200 tane kazın maliyeti, geliri, gideri, barınağı, nasıl bir barınak olması lazım, kaç metrekare alan, açık alanı, kaç metrekare kapalı alanı olması lazım. Hepsini anlatacağız arkadaşlar. Kazancını anlatacağız, giderini anlatacağız, gelirini anlatacağız. Hepsini anlatacağız ama videoya geçmeden önce hemen bir şöyle bir beğeniye tuşuna basın. Abone olmayan arkadaşlar abone olsun. %75-80 abone olmadan izleyen arkadaşlar var. Onlar da böyle abone olursa bizi sevindirir arkadaşlar. Herkes şimdi videoya geçmeden böyle bir başlayın. Ondan sonra birazdan bu videoya geçeceğim. Tabii benim bu neden yeşilliklerde olduğumu, neden şöyle videoyu şeyi çevireyim. Neden burada böyle kazların içinde olduğumu, kazlar ne yapıyor burada diye merak edenler tabii ki onların cevabı da videonun içinde olacak arkadaşlar birazdan. Şimdi burada kazlarımızı biz otlatıyoruz. Burası bir fidanlık böyle. İçindeki otları temizliyoruz biz. Hem de buraya gübrelerimizi bırakıyoruz. Videonun içinde arkadaşlar hepsini anlatacağım. Birazdan videoya geçiyoruz. Ben buradan değil, anlatma tarzım geçeceğim yerime şöyle rahat bir şekilde oturup, böyle gezerek değil de böyle rahat bir şekilde oturup ayrıntılı bir şekilde notlarım var, kağıtlarım var, onlara bakaraktan size anlatım yapacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet, tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi başlayalım. <clears throat> Sesimizi bir şöyle düzenleyelim.
Şimdi arkadaşlar biz bugün 200 tane kazın maliyetini, gelirini, giderini, ne kazancını, giderini hesaplayacağız. Ama şunu hesaplamayacağız arkadaşlar. Bu kazı barınak yerini ve kuluçka makinesini hesaplamayacağız. Çünkü kuluçka makinesi bir kere alınıyor. Yani bunu her sene her sene, gerçi kazı da bir kere alacağınız, anaç kazı da bir kere alacağınız. O da bir kere hesaplanacak. Ben kuluçka makinesini hesaplamadım. Yer olarak hesaplamadım arkadaşlar. Mesela barınak olarak. Bu barınağı olanlar, yeri olanlar için arkadaşlar bu. Yani arazisi olan, sıfır için insanlar için değil. Arazisi var. Etrafı çevrili. Kümesi var, bir barınağı var işte yanında. Onlar için arkadaşlar. Yani sıfırdan hiçbir şey olmayan için değil. O zaman maliyet onu hesaplayamayız. Çünkü bir arazinin değeri 1 milyon da olabilir, 10 milyon da olabilir. Barınağın yaptıracak kişi 100 liraya, 100 bin liraya da çıkartabilir, 1 milyona da çıkartabilir. Yani onu biz hesaplayamayız. Onun için ben dümdüz hesaptan gidiyorum arkadaşlar. Çok fazla kafa karıştırmayalım diye. Şimdi arkadaşlar biz bu kaz alacağız. Şimdi 200 tane kaz alımı yapacağız. 150 tanesi anaç, 50 tanesi erkek arkadaşlar. Ve bu kazlarımız 2 yaşında. Yani ilk yumurtalarını yapmış, ikinci yumurtalarını hazırlama dönemindeki zamanı söylüyoruz. İlk yumurtayı yapan <clears throat> kazlar yaklaşık 20-25 tane. Yani 15 ile 25 arası. Bazen iyi bakarsanız 30'a kadar çıkar. Benim kazlar 27, 28, 30'u zorladılar yani ilk doğumlarında. Biz ikinci doğumlar için konuşuyoruz arkadaşlar. İkinci doğumlarında da yaklaşık 35 ile 50 tane arasında ve 50'nin üzerinde de yapan farklı kazlar var. Ortalaması 50 tane yapıyor. Zaten 200 tane kaz arkadaşlar çok fazla bir kaz değil. Bakımı da kolay olur. Yaklaşık ortalama 50 tane yumurtayı alırsınız. Bir yıl içinde. Bir dönem içinde yani. Şimdi arkadaşlar bu anaç kaz alacağınız için damızlık kaz bu sene alsaydınız, yani ne zaman alsaydınız, Kasım aylarında, geçen sene alsaydınız lazım. Kasım aylarında 2000 lira civarıydı. İşte 1800 de alabilirdi, 2000 lira da olur, 2100 de olabilirdi. Damızlık kazdan bahsediyoruz arkadaşlar. Ana şey kazlardan, hibrit kazlardan bu ne olabilir? Mamut, Legard, Büyük Gri, G36, G35, Mast gibi bu hibrit kazlardan arkadaşlar. Bu Çin kazıdır, Linda'dır, köy kazıdır, bilmem ne kazıdır değil arkadaşlar. Biz şey yapıyoruz. Ticari kazlar bunlar arkadaşlar. Öteki Linda, Çin kazları onlar yumurta yapar ama çok zayıftır. Etli kaz değildir. Onun için onları hiç girip de kafayı karıştırmayacağız. Şimdi arkadaşlar biz bu kazı ne zaman alacağız? Damızlık kazlarımızı Kasım ayında alacağız. Ekim, Kasım, Aralık, o aylarda alacağız ki Aralık'tan sonra mesela Ocak'tan itibaren yavaş yavaş bunlar yumurta atmaya başlarlar arkadaşlar. Biz Kasım ayında alacağız. Bizim Çiftliğimize adaptasyon süresini geçirecek bir ay, 1,5 ay biz buna bakacağız. Vitaminlerini vereceğiz. İşte ihtiyaçlarını gidereceğiz. Burada ne kadar şeyi varsa güzelce besleyeceğiz. Yani şeylerde fleshing derler. Ne diyorlar küçük başlarda, büyük başlarda böyle çiftleşme dönemine girmeden, koç salımı olmadan hayvanları şöyle biraz şeyini, enerjisini yükseltirler, fleshing yaparlar. Biz de bunlara böyle fleshing yapacağız. Enerjilerini yükselteceğiz arkadaşlar. Böyle çiftleşme dönemine hızlı girsinler diye. Güzel güzel çiftleşsinler. Güzel güzel yumurtalarını, döllü döllü yumurtalarını alalım diye. Şimdi arkadaşlar biz Kasım ayında kazımızı alırsak bunun yaklaşık 200 tane kaz bize yani 2500-3000 lira arası bir para şeyi olur, adet fiyatı olur arkadaşlar. Yani 2500 lira alırsanız 500 bin lira, 3000 lira alırsanız 600 bin lira gibi bir cebinizden para çıkacak arkadaşlar. Ondan sonra ne var başka bunun gideri? Yem gideri var arkadaşlar. Bunun yem gideri şimdi ben 12 ay olarak hesapladım yem giderini arkadaşlar. Yani birinci aydan 12. aya kadar. Ama bizimki ilk şeyimiz Kasım ayında alacağız. Kasım, Aralık, Ocak'ta yumurtlamaya başlayacak. Biz kuluçkaya atacağız. Civcivlerimiz bir yandan para dönmeye başlayacak. Yani aslında biz 3-4 aylık içinde bir para girişi olacak. Ama ben uzun vadede hesapladım. 12 ay olarak hesapladım. Bu hesap 12 aya göredir. Yani aslında büyük bir gider olarak şey yapılır da biz başlayacak şeyimiz, şimdi anlatamadım ben, birazcık biraz karıştı ama yani şöyle kısa dönemde bize girdi olacak arkadaşlar. Şimdi biz şeyde Aralık Kasım ayında alacağımız için yumurta da Ocak ayında yumurtlayacaklar için Ocak Şubat aylarında yani biz beslememiz 3-4 ay gibi beslemede başlayacağız. Yani 3-4 ay içinde bizim para girişi olacak. Ama ben buradaki hesap 12 ay hesabıdır arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Kafanız karışmasın. Şimdi hızlı bir şekilde söyleyelim. Arkadaşlar bir kaz 12 ay içinde yaklaşık yani bir ayda yaklaşık 7-8 kilo bir yem yer. Ben 9 kilo yazdım. Fazladan olsun diye arkadaşlar. 9 kilo yem yer aylık. Yani bir ayda 9 kilo yem. Normalde 7,5 kilo yer. 7,5-8 kilo yer. Yani 200-200 gram, 250 gram arası günlük. Ama ben 9 kilo yazdım. Fazla yazdım. Ben hep her zaman giderleri fazla tutarım. Gelirleri az tutarım. Onun için yani her zaman biz işimizi kış gibi yaparız. Sonra baharda bize iyi gelsin diye. Arkadaşlar 9 kilo yem 12 çarpı yaparsak, yani 12 aya çarparsak 108 kilo yapar arkadaşlar. Bu da 108 kiloyu yani arpa buğday vereceğiz zaten biz bundan 108 kilo şey olarak bir yıl içinde 108, yani 2 çuval. Kafanızı karıştırmayalım. 2 çuval yem arkadaşlar. 2 çuval arpa, buğday, mısır hangisini verirsen ver yani. Karışık da olur. Bu karışık tek tip beslemiyoruz zaten hayvanlarımızı biz. Devamlı karışık besliyoruz. Arpa, buğday, mısır, yulaf ne varsa başka içinde onlardan da katabiliyoruz. Ben tane yem olarak hesapladım arkadaşlar. Tane yem olarak.
Dedik aylık 9 kilo, 12 çarpı 108 kilo yapar. Yani 2 çuval yapar aşağı yukarı. 108 kiloyu da 12 ile çarparsak arkadaşlar, yani 12 ayla çarparsak bir kazımız yani pardon 12 lirayla çarparsak, çünkü 1 kilo buğday arpa 10 lira, 12 lira, 9 lira var, 10 lira var, 12 lira var. Siz en kalitelisini yemeklik buğday almayacaksınız zaten. Hayvan için verileceği için veya arpa. Arpa da ucuzdur, mısır da ucuzdur. Buğday belki bir tık daha pahalı olabilir. Yani yere göre değişir bu arpanın, buğdayın, ama ortalaması 10-12 liradır. Ben 12 lira olarak hesapladım. Bazısı elek altı buğdaylar, şeyler, arpalar bulunuyor. 8 lira, 7 lira diyenler de var. Elek altı dedikleri kırık böyle. Hayvan onu da yer, onu da seçmez. Kırık dökük yiyor. Onda sıkıntı olmuyor. Ben gene 12 liradan hesapladım arkadaşlar. Bir hayvanın gideri yaklaşık size yıllık 1300 lira arkadaşlar. Bir tane hayvanın gideri size fazla fazla 1300 lira para gidiyor arkadaşlar. Yani sizin cebinizden 1300 lira para çıkacak. Bir hayvanın yem maliyeti, bunun içinde de ufak tefek şeyler de dahil. Fazla fazla ben yazdım. Bu çünkü 1300 lirayı bir hayvan yemez. Yaklaşık 1000 lira falan yer. Ben 300 lirada böyle şey gibi yazdım oraya. Gider olarak da işte. 1300 lira olarak hesapladık arkadaşlar. Şimdi 1300 lirada onu yaptıysak arkadaşlar, şimdilik ben hemen şuradan bakıyoruz. Gelirimize giderimize nerede bizim gelirimiz giderimiz 1300 lira. Yani arkadaşlar şey maliyeti, yem maliyeti ve civciv maliyeti, civciv diyorum, kaz maliyeti, anaç kaz maliyeti, anaç kaz alacak ki 200 tane. Onunla beraber yem maliyeti, 200 tane hayvanın yem maliyeti 880 bin lira bir para yapıyor arkadaşlar. 880 bin lira. Şimdi bu arkadaşlar, şimdi 880 bin lirayı şuraya koyduk. Koyduk, şurada duruyor. Şimdi en son barınakla ilgili söyleyeceğim. Şimdi rakamlar varken barınağa girmeyeceğim. Hani kaç metrekare alan, açık alan, kapalı alan diye onu sonradan girişeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu hayvanlarımız yumurtlamaya başladığından itibaren 150 tane dişi, 50 tane de zaten erkekli, erkekler yumurtlamıyor. Dişiler 150 tane yumurtladığından itibaren bunlar sezonda yaklaşık 50 tane yumurta atarlar arkadaşlar. Bunu civciv olarak satarsanız, yani civciv olarak verirseniz 50 tane yumurta yaklaşık 7500 tane yumurta yapar arkadaş. Yani 50 tane 50 tane, her hayvan 50 tane verecek yumurta. 150 çarpı 50 eşittir 7500 lira arkadaşlar. Bizim 7500 tane şu anda elimizde bir yumurtamız var.
Ama kuluçka makinesine koyduk. Tabi bu parça parça, parti parti geldi. Böyle hepsini bir günde 7500 tane yumurtlamadılar. Ama arkadaşlar kaz yumurtasının biraz döl oranı düşüktür. Yani öyle hani şey gibi %95'lerde değildir tavuk yumurtası gibi. Biraz daha düşüktür. Yani 7500 tanenin yaklaşık 1000 ila 1500 tanesi veya belki de 800 tane ile 1500 arası dölsüz, işte ölür, bir şeyler olur. Yani yumurtada bir sıkıntı çıkar. Onlardan civciv çıkma ihtimali düşük. Yani bu biraz makineye de bağlı. Eğer ki tecrübeliyseniz, makineniz de iyiyse, hayvanlarınıza iyi bakmışsanız bu 1500 olmaz, 800 olur, 900 olur, 600 olur. Ama ben 1500 tane yazdım. Fazla fazla yazdım. Gider fazla fazla olsun diye. Arkadaşlar 7500 tane yumurtadan 6000 tane civcivimiz çıkar. Evet arkadaşlar, 6000 tane civciv bugün şöyle kağıdımıza da bakalım. Ne yazmışız? 6000 tane civciv için. Evet arkadaşlar, 6000 tane civciv 4 milyon 200 bin lira para yapıyor. Kaç paradan? 700 liradan satacağız. 700 liradan arkadaşlar. Neden? 700 liradan satacağız. Zaten şu anda 600 lira. Belki 750 olacak. Belki 800 olacak yani. Ocak ayında, Şubat ayında. Şu anda fiyatlar zaten 5, yani 550'ye yok 600, 650, 700'e kadar şu anda dayandı. Ocak ayında zaten maliyetler de yükselecek. Anaç kazlar da yükselecek, şeyler de yükselecek derken 700 lirayı zaten rahat rahat belki 750-800'ü konuşacağız. Ben 700'den hesapladım. Arkadaşlar 700'den hesaplarsak 4 milyon 200 bin lira bizim bir şeyimiz var. Gelirimiz var sadece civcivden arkadaşlar. Bakın civciv sattık 6000 tanemizi. Peki ne giderimiz vardı? 880 bin lira giderimiz vardı. Doğru mu? Doğru. Yani en son hesaplamıştık. Yem gideri, işte hayvan gideri. Hayvanı da bir kere alacaksınız arkadaşlar. Yani bu 880 bin liranın içinde 500-600 bin lira arası dedik ya, yani 200 tane hayvan. Onu bir kere alacaksınız. O zaten size 6 sene hizmet edecek. 6 senenin sonunda onu zaten kesime verirsiniz. Arkadan gelen civcivlerden tekrar siz anaç yapıp devam edeceksiniz. Yani arkadan bir daha o parayı vermeyeceksiniz. Siz civcivlerden dönüşüm yapıp devam edeceksiniz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar 4 milyon 200 bin lira sizin 6000 tane civcivinizden satışınızdan geliriniz var arkadaşlar. 880 bin lirayı da altına gider olarak koyarsak gelirimiz 4200 bin lira, 4 milyon 200 bin lira, gelirimiz de 880 bin lira. 3 milyon 320 bin lira bizim bir elimizde gelir olacak arkadaşlar. Yani masraflar çıktıktan sonra 200 tane kaz civcivinden yem masrafları şeyleri çıktıktan sonra elimizde 3 milyon 320 bin lira para kalıyor arkadaşlar. Yani 4 milyon 200 bin liranın içinden çıkınca 880 bin lirayı çıkartıyoruz. 3 milyon 320 bin lira paramız kalıyor. Şimdi bir iki versiyonu daha var. Şimdi diyelim ki arkadaşlar biz şöyle yaptık.
Diyelim ki 7500 tane yumurtamız vardı ya. Biz 7500 tane yumurtamızın yarısını, yani 3750 tanesini 250 liradan sattık arkadaşlar. Şu anda zaten yumurta 180-200 lira civarı. Ben orada Şubat ayında, önümüzdeki Şubat'ta 250 lira, 300 lira, zaten 300 lira kesin olur da ben 250 liradan yazdım arkadaşlar hesap olarak. 250 liradan arkadaşlar çarparsak bunu 3750 tane yumurtamızı yaklaşık 937 bin lira oradan bir gelirimiz var. Sadece yumurtasının yarısını satarsak, bak yarısını, hani biz dedik ya belki 6000 tane civciv gözümüze çok geldi, satamayız. Ne yaptık? Hemen yumurtanın yarısını verdik, geçtik. Zaten yumurtayı piyasada vızır vızır arıyor insanlar. Olsa da alsak diye. Yani sağlam yumurta arıyorlar. Sağlam çiftliklerden. Kaliteli çiftliklerden. Her önüne gelenden değil de kaliteli çiftliklerden arıyorlar arkadaşlar. Bu da 7500 yumurtanın 3750 tanesi yarısını sattık. 937 bin lira para geldi arkadaşlar. 3000 tane de civcivimiz var elimizde. Yani aslında 3750 tane yumurtamız var ama 750'sine çıkartamadık diyelim. Gene gider olsun orada. Yani kuluçka makinesine koyduk. 3750 yumurta koyduk ama biz diğerinde sıkıntı yok arkadaşlar. Bak diğerinde yumurta satışında öyle içinde döllüdür, dölsüzdür, odur, budur, onu ilgilendirmez sizi. Kaç tane var? 50 tane var. 50'sini. 100 tane var. 100 tanesi satıyor. 1000 tane olsun 1000 tanesi satıyor. Siz artık sorumluluk sizden değil. Karşı tarafta. Siz 1000 tane yumurtayı gönderdiniz, sizden çıktı. Ama makineye koyarsanız döllü müdür, dölsüz müdür, kaç tane civciv çıkar o belli değil. Onu bilemiyoruz. Yani onun için biz kendimiz şu anda 3750 tane, 7500'ün yarısı 3750 olduğuna göre 3750 tanesimizi koyduk. <coughs> İçinden yaklaşık 3000 tane 750'sini çıkartamadık diyelim. 3000 tane sağlam civcivimiz var. Bunu da <coughs> 700 liradan çarparsak arkadaşlar gene yaklaşık 2 milyon 100 bin lira, 3000 tane civcivden 2 milyon 100 bin lira bizim cebimize para girdi. Artı 937 bin lira da yumurta satışımızdan girdi. Bu para bizim cepte şu an. Peki bizim ne giderimiz vardı? 880 bin lira giderimiz vardı. Yani hem şey aldık, yem aldık, yem parası, hem de hayvan parası. Ve bunun içinde, bu 880'in içinde arkadaşlar yaklaşık ben ne yazmışım buraya? 30 bin lira da ilaçtır, şeydir, vitamindir, bilmem nedir. İşte bu hani içlerine iç parazit ilacıdır. 30 bin lira tutmaz da ben 30 bin lira yazdım. Yani bu 880 binin içinde bu da var. Yani şu andaki kazancımız arkadaşlar, yani 2 milyon 100 bin lira civcivden, 937 bin lira ve şeyden yumurtadan satışımız var. 3 milyon 37 bin lira bir paramız etti arkadaşlar. Yani toplam yumurta ve civcivden gelen paramız 3 milyon 37 bin lira etti. Yani ötekinde sadece civciv satmıştık. Şimdi hem yumurta hem civciv satış yaptık. Peki bu 880 bin liraya çıkardık. 2 milyon 157 bin lira para kaldı arkadaşlar. Bunu biz şimdi nasıl olsa 12 aya bölelim arkadaşlar bunu. 12 aya böldük. Şimdi bu 12 aya böldüğümüz zaman ben 12 ay olarak hesapladım dedim yani başta. Ama biz ilk aldığımız hayvanları Kasım ayında alacağız ve Ocak'ta Şubat'tan itibaren yumurtlayıp bir para girişi yaptıracağız. Orada bize 3-4 ayda aslında para dönüşü yapacak. Ama ben 12 ayda biz 12 aylık kazancınızı söylüyorum şu anda. Aya bölünmüş halini. 180 bin lira aylık sizin kazancınız. Bunun içinde ne var arkadaşlar? İşletmenin, yani durduğunuz yerin elektriği, suyu, işte sizin maaşınız. Yani zaten yem giderlerini yazdık. İlaç giderleri de bunun içinde dahil. Yer kiranız varsa ki olmasın inşallah. Yani kendi yerinizde olursa daha iyi olur veya çok düşük meblağlarda kira olursa o da olur. Yer kiranız varsa onu da karşılayabilecek bir para var burada. Şimdi biz ama diğer para nasıl? Sadece civciv satarsak nasıl kazanıyoruz arkadaşlar? Tabii ne dedik biz? Sadece civciv satışımızda. Sadece civciv satışımız 4 milyon 200 bin liraydı arkadaşlar. Sadece civciv satışımız. Peki 880 bini çıkardık arkadaşlar. Ne yaptık? 880 bini çıkardık. Hemen şuradan bir bakalım. Nereye yazmışız bunu? Notlarımıza da şöyle bakalım. 880 bini çıkartırsak arkadaşlar şeyden yaklaşık arkadaşlar şurada nerede yazmıştık? 180 bin lira evet kazancımız var. Heh. Eğer ki 4 milyon 250 yani 4 milyon 200 bin lirayı yani direkt civcivimizi 6000 tane civcivimizi sattık. 880 bin lirayı da içinden çıkardık. 3 milyon 320 bin liramız kaldı. Bunu da 12 aya bölersek arkadaşlar yaklaşık aylık bize 276 bin lira para düşüyor arkadaşlar. Aylık bu. Yani bu şimdi söyleyeceğim rakamlar afaki bir rakamlar değil arkadaşlar. Bunu zaten siz araştırabilirsiniz. Şu anki civciv fiyatı 600 lira civarı. Ben 700 lira önümüzdeki sene için yazdım. Belki bu 750 olacak. Belki bu rakam daha da yükselecek. Yani bu rakamlar yükselecek. Belki ben burada 250 lira yumurta yazdım. Belki 300 olacak. Hani şimdi bu arkadaşlar bilmeyen arkadaşlar şöyle olmaz böyle bir araştırın arkadaşlar. Lütfen araştırmadan yorum yapmayın. İlk önce bir araştırın. Araştırdıktan sonra yorum yaparsanız daha sağlıklı bir şekilde konuşmuş oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz size kalmış aylık kazancınızı 276 bin lira da yapabilirsiniz.
180 bin lira da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yumurtayla yarı yumurta yarı civciv satarsınız. Ya da direkt 6000 tane civciv çok büyük bir rakam değil arkadaşlar. Yani ben bile şu anda bu sene olsaydı belki 8-10 bin tane satacaktım. Elimizde yoktu. Hep isteyen oldu 1000 tane, 500 tane. Zaten yani çiftlikler arkadaşlar, yani şöyle normal orta ölçekli çiftlikler, yani ticari çiftlikler diyelim ki bu işi ticari yapacak insanlar 500 taneden altını almazlar. Yani 500 tanenin altı ticari değildir yani. O da şey, etlik için. Ama böyle biz bunu damızlık için yaptık. Hesap bu damızlık arkadaşlar. Bu iş damızlık hesabı. Bunu alayım, 200 taneyi alayım da kestireyim. Bu paraları kazanamazsınız. Bu sadece sizin 600 liraya aldığınız civcivin üzerine bir işte biraz daha, yani belki ne kazanırsınız? Yani şey başına 5-600 lira, 700 lira bir hayvan başına belki onu kazanırsınız. O olur. Yani onun dışında olmaz arkadaşlar. Onu da dediğim gibi en az 100 tane 200 tane değil, ondan 700 tane, 500 tane, 700 tane, 800 tane, 1000 tane o civarlarda yapacağınız etlik, bir o zaman para kazanacağınız. Ve şimdi ben yem hesabı demiştim arkadaşlar. Yani ve videonun ilk başında da demiştim hani ben hayvanları otlatıyordum. Açıklayacağım bu neden buradayım ben diye belki bilmeyen arkadaşlar için. Arkadaşlar ne kadar otlatırsanız yem maliyetiniz o kadar düşer. Burada biz yem maliyetini yazdık işte şu kadar bu kadar diye. Yaklaşık 250-300 bin lira diye. 250 bin lira diye. Orada otlatırsanız yem maliyetiniz 100'e düşer, 50'ye de düşer arkadaşlar. Çünkü siz damızlık yapacağınız için hani hayvanın çok böyle kilo almasına, şişirmenize, şey yapmanıza gerek yok. Belirli bir az bir akşamları falan az bir belki yem verirsiniz veya meranız çok güzelse onu bile vermezsiniz. Bakın arkadaşlar ben otlattım, şimdi şöyle göstereyim. Benimkiler şu an yatıyorlar. Karınları doydu. Ben yem yok bak, önlerinde bir damla bir tane şey yem yok arkadaşlar. Sadece su var. Onun dışında yem falan yok. Yem hiç vermedim ben. Yani akşamları azar azar veriyorum. Diğer günler artık yani gündüz yemi yok artık. Gündüz yemleme diye bir şey yok. Akşamları bazen kafama eserse biraz böyle hani ağızları tatlansın. Uyurken biraz böyle kendileriyle uğraşmasınlar da yemle uğraşsınlar diye öyle eser miktarda veriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu iş size kalmış arkadaşlar. Ne kadar ilgilenirseniz, hayvanınızın peşine düşerseniz bu parayı arttırmanız sizin elinizde. Civcivlerinin döl oranı arttırması sizin elinizde. Yani yumurtanın döl oranı, civcivin daha sayının artması sizin elinizde. Hayvanlarla ilgilenirseniz, otlatmaya giderseniz, şey yapmaya giderseniz yem maliyetlerini düşürürsünüz. Şimdi bir de şeyi söyleyeyim arkadaşlar. 200 tane kazın yaklaşık kaç metrekare kapalı alana ihtiyacı var arkadaşlar? 120 ile 150-160 metrekare arası yeterli olur. Ama şu şartla hayvan orada sabahtan akşama kadar, yani orası onun yaşam alanı değil.
Sadece yatma alanı olacak yani. Orası otel gibi yatacak. Gündüz sabahtan akşam kapatacağınız, sabah açacağınız. Onu da güvenlik için kapatacağınız arkadaşlar. Bu hayvan aslında barınağa da ihtiyacı yok. Olduğu yerde de etrafı çevrili olduğu halde, güvenli olduğu halde de yatıp kalkabiliyor. Onun için siz sadece akşamları geç saatte artık eve giderken, bir yere giderken kapatacağınız hayvanlarınızı, sabah erkenden de gelip açacağınız hayvanlarınız dışarı çıkacak. Peki kaç metrekare açık alan ihtiyacınız var arkadaşlar? Eğer ben 200 kaz için söylüyorum. Bir dönüm kadar olsa böyle rahat rahat yeterli gelir. Yaklaşık 120 ile 150-160 metrekare kapalı alan, bir dönüm kadar da açık alan olursa benim biraz bir dönümden de biraz daha fazla ama benim şu kendime ayırdığım bir yer var. Ektiğim biçtiğim, belki orası bir dönüm falandır onların tamamen yerine. Bir dönüm alan rahat olur arkadaşlar. İyi olur 200 tane hayvan için. Kapalı alanda 120, 150, 160 metrekare oralar olabilir. Yani hayvan çok atla deve bir şey istemiyor arkadaşlar sizden. İşte bak önlerinde kovalarda su var. Yem şu an yok. Yeşillik yiyorlar. Devamlı ot yiyorlar. Hayvan otçul bir hayvan zaten. Beslemesi kolay. Hasta olmuyor arkadaşlar kolay kolay. Tabii iç parazit ve vitaminlerini biraz da düzenli verdiğiniz için. Çünkü otlayan hayvan devamlı iç parazit yapıyor. Bunları da düzenli verirseniz hayvanına içindeki parazitler onun yediğine ortak olmaz. Hayvanın yediği ona kalır. Eğer ki iç parazit onun yediğine ortak olursa siz de onu fark etmezseniz hayvan günden güne zayıflar ve vücudu vitaminsizlikten, şeysizlikten hayvan düşer patır patır. Siz onu bakarsınız 5 kilo gelsin diye beklerken 2,5 kilo gelmeden küt düşer hayvan, ölebilir de. Yani iç parazit kaz ölümlerinin %90'ını da civarıdır arkadaşlar. İç parazit ilaçları eğer kullanmazsanız kazınızın %90 ölüm şeyleri bundandır. Onun dışında çok böyle ahım şahım bir hastalığı yok arkadaşlar. Bir derzi var işte, bir derzi dedikleri hayvanın. O da dediğim gibi aşı sektörü var arkadaşlar. Aşı böyle ne diyorlar ona? Aşı firmalarının böyle abarttığı, kabarttığı, yani belki çok 10 yılda bir kere bir yerde bir şey oluyorsa derz aşısı, derzle ilgili bir hastalık, derz hastalığı varsa o da onundan dolayı aşı şeylerinin, firmalarının böyle devamlı insanlara pompaladığı, nasıl ki Covid'de pompaladılar, millete aşı yaptırdılar. Hayvanları da o şekilde devamlı aşıya yönlendiriyorlar. Aşı firmalarının para kazanması için arkadaşlar. Ben aşı yaptırmıyorum ama iç parazitlerimi, vitaminlerimi de düzenli böyle günü gününe şeyi şeyine hepsini yazarım. Onlara da dikkatli bir şekilde veririm. Hiç daha başıma da öyle bir şey gelmedi. Yani kaz vebası dedikleri işte böyle ayakları tutuluyor, bilmem ne oluyor, bir şeyler oluyor. O gelmedi başıma ama dediğim gibi hayvanların en hastalığı Parazittir, pisliktir. O pis sularda yüzmeleridir. E. coli bakterisidir. İşte başka, onlara girmeyeceğim arkadaşlar. Neyse bunu o biraz o ayrı bir şey konu. Biz burada maddi şeyleri konuştuk. Kafanızı da çok karıştırmayalım. Neyse arkadaşlar, bu bir videomuzun da sonuna geldik. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.